Herkese merhaba arkadaşlar. Promter nedir biliyor musunuz bilmiyorum ama promter. Promter böyle yazı yüklüyorsunuz. Ekranı siz görüyorsunuz, başkası ekranı görmüyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın böyle sağda solda kullandığı prompterler vardır. Bu prompterlerde önceden yazılı olan yazıları yerleştiriyorlar ve yavaş yavaş Sayın Cumhurbaşkanı bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Siz ekranda zannediyorsunuz ki şu anda işte bize bakıp hitap ediyor. Oysa ki orada sadece sağdaki ve soldaki prompterleri takip ediyor. Prompterlerde ne geçiyorsa onu okuyor. Şimdi bugün Cumhurbaşkanı prompterın azizliğine uğradı. Yine bir promter kurmuşlar karşısına, yazıları hazırlamışlar, eklemişler. Ama beceriksiz bu işi yapanlar. Yani adam da prompterı ayarlamış, yazıyı da yerleştirmişler. Canlı yayını başlatmışlar. Fakat Cumhurbaşkanı'na işaret vermemişler. İşte biz canlı yayındayız falan dememişler. Canlı yayındayken birdenbire bu prompterdaki bir yazı duruyor ya da fazla gidiyor. O anda okuyamıyor Cumhurbaşkanı. Bak bak. Bir dinleyelim, ondan sonra bir izleyelim.
Büyük ve güçlü Türkiye davasına kazandırmak için çok büyük çalışmamız. Ama geri al. Geri al. Geri al.
Geçen yıllarda da aynı şey yaşanmıştı. Şimdi Diyarbakır'a gidip konuşma yapıyor Cumhurbaşkanı. Diyarbakır'daki konuşma prompter'a kaydedilmiş ya. Hani promter, hani bir ara Selahattin Demirtaş çağırdı ya, ya işte istediğin kanalda çıkalım, istediğin kişilerle gel, sadece prompter'ı yanına alma diye. <clears throat> Şimdi Diyarbakır'a gitmişti, konuşma yapmıştı. Diyarbakır'daki konuşmanın aynısını prompter'den değiştirmeden Bingöl'e geldikten sonra arada 1-2 saat geçiyor. Bingöl'de de konuşma yapıyor. Diyor ki ey Diyarbakırlılar diyor. Siz diyor <clears throat> memnun musunuz diyor, biz gaz getirdik diyor ki Bingöl'de gaz falan yok yani. Prompter'ın bazen azizlikleri de var. Yani ne yazarsan onu okuyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Meclis kürsüsünde bile promter kullanıyor. Hazırlıyorlar, eline veriyorlar. Miting yapıyor, promter kullanıyor. Açılış yapıyor, promter kullanıyor. Evde çekim yapıyor, promter kullanıyor. Böyle işte gördünüz. Bu normal bir çekimdir. Promter kullanıyor. Ya öyle bir kötü bir durum ki şimdi promter hazır yazılan şeylerdir. Ekliyorlar oraya. Ne yazılmışsa okumak zorundasın. O anda sen ne bileyim bir küfür geçerse küfürü de okumak zorunda kalıyorsun. Cumhurbaşkanı da aynı durumları yüzlerce defa oldu yaşıyor. Canlı yayınlarda yaşadı, normal çekimlerde yaşadı. Promptersız bir hayat artık çok zor arkadaşlar. Valla bir ülkenin başına gelmişsin, 18 yıl, 20 yıldır Cumhurbaşkanlığı yapıyorsun, belediye başkanlığı yapmışsın. Ama halen promter kullanıyorsan eğer, demek ki bu işte büyük bir sorun var. Bir gazeteci, böyle cesaretli bir gazeteci bir gün çıkıp bir programda diyecek ki Sayın Cumhurbaşkanım neden hep promter kullanıyorsun? Bunun cevabı var mı acaba? Bakalım Cumhurbaşkanı nasıl bir cevap verecek? Ben şahsen çok merak ediyorum. Diyecek bir şey yok. Hayırlı prompterlu yaşamlar.